Bir şey eksik, değil mi? Bir şey eksik. Ne eksik? Madem kapitalizm bu kadar verimlilik yaratıyor, prosperity yaratıyor, fazlalık yaratıyor, zenginleşiyor. Niye o zaman bizim orta sınıf olarak hayatımız iyileşmiyor? İşte bunun da nedeni merkez bankaları. Merkez bankaları. Şimdi size ne dedim? Şimdi tedarik zincirinde bilmem ne adam orada bir tane pastörize makinesini şey yapıyor, daha verimli yapıyor, yüzde on düşürüyor fiyatları, değil mi? Aslında her sene o zaman fiyatların yüzde on düşüyor olması gerekiyor. Yani fiyat yüzde on düşecek. Bu da ilginç bir yermiş. Yürüyelim bari. Fiyat yüzde on düşüyor olması gerekiyor veya kalitenin yüzde on artıyor olması gerekiyor. Yani o yüzde on kafadan sallayalım. Tamam mı? Her sene adamlar çünkü kafa yoruyor yani. Diyor ki bunu nasıl daha verimli yapabilirim bilmem ne. Her sene bir benefit olması gerekiyor. Bu benefit de, bu yararı da tüketicinin hayatında tecrübe ediyor olması gerekiyor. Yani tüketicinin hayatının yüzde on daha iyileşiyor olması gerekiyor. Yani demek ki bu yüzde onu bizden bir şekilde çalıyorlar. Yani son elli yıl içerisinde her yıl yüzde on çala çala yüksek bir miktara gelip ve acayip bir duruma gelmişiz.